Dediğiniz bir şey var. Yeniden herkesin İstanbul'u için çalışmaya hazırız. Mavi yeşil vizyon İstanbul diyorsunuz. Ne diyeceksiniz Sayın Kurum?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Tabii bugün partimiz için, ülkemiz için, şehirlerimiz için çok önemli bir gün. İnşallah yeni bir demokrasi heyecanı yaşayacağımız 14 Mayıs için burada bugün büyük bir coşku içerisinde vatandaşlarımızla, milletimizle birlikte İnşallah yeni Türkiye yüzyılının manifestosunu Sayın Cumhurbaşkanımız milletimizle paylaşacaklar. Bu anlamda hakikaten heyecanlıyız. Milletimize umut olmak için, milletimizin dertlerine çözüm bulabilmek için bugün yeni bir başlangıcı inşallah yapıyor olacağız. Tabii biz de sizin de ifade ettiğiniz gibi 5 yıllık bakanlık sürecimde hep depremlerle, afetlerle, sellerle, heyelanlarla uğraştım. Emin olun o 5 yıllık süreçte Nilgün Hanım hemen hemen hiç bakanlıkta oturmadık. Hep vatandaşımızın, milletimizin yanındaydık. Her afette onlara bir söz verdik. İşte buraya gelirken Elazığlı kardeşlerimiz onun oradaki bağımızla birlikte aslında onların heyecanını, onların sevgisini hissediyorsunuz. İzmirli kardeşlerimizin hissediyorsunuz. İşte Kartal'da bina çöktü, oradaydık. Kağıthane'de kaydı, yine oradaydık ve sözlerimizi hepsini hamdolsun tuttuk. Ve bütün afetlerde vatandaşlarımıza bir yıl içerisinde konutlarımızı vereceğiz dedik ve bu sözlerimizi tuttuk. Şimdi tabii aklımız fikrimiz deprem bölgesinde. 11 ilimiz etkilendi ve 11 ilimizde ilk etapta 319 bin, ardından da 650 bin konutu aynı diğer afetlerde Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de, Giresun'da olduğu gibi, Antalya, Muğla'daki yangınlarda olduğu gibi yapmak durumundayız. Bu birinci önceliğimiz.
Bugün zaten seçim beyannamesinde de en büyük vurguyu, en ağır vurguyu alacak noktalardan bir tanesi bu.
Evet.
Aslında salonda da bu havayı görüyoruz.
Evet.
Her zaman müzikler olur, bir coşku olur.
Evet. Evet.
Deprem nedeniyle 6 Şubat depremlerinin salona yansıdığını da görüyoruz.
Evet, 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 evet.
Siz tabii İstanbul Milletvekili olacaksınız ama sahada olacaksınız yine.
Tabii ki, tabii ki.
Ve beyannamede nasıl öne çıkartacaksınız bunu?
Şimdi şöyle, bir kere birinci önceliğimiz Nilgün Hanım, bizim o deprem bölgesi olacak, 11 ilimiz olacak. 11 ilimizi yeniden ayağa kaldırmak olacak. Yeniden Anadolu diyoruz ki 11 ilimizi tarihiyle, sanatıyla, kültürüyle, mimarisiyle, oradaki demografik yapıyı koruyarak inşallah ayağa kaldıracağız. Ardından ikinci önceliğimiz İstanbul'un dönüşümü. Yeniden herkesin İstanbul'u için. Ne demek? Herkesin İstanbul'u, herkesin huzur içerisinde yaşayacağı, kimsenin ötekileştirilmediği,
Hepimizin hikayesi demişsiniz.
evet, hepimizin hikayesi, eserlerin İstanbul'u için inşallah aynı uygulamayı İstanbul'un deprem dönüşümü için uygulamak zorundayız.
Bir tarafta 11 ilimizde gerçekten tarihiyle, kültürüyle etkilenmiş, oradaki insanlarımızın canına mal olmuş, 50.399 kardeşimizi yitirdiğimiz, şehirlerin altyapısının zarar gördüğü bir Anadolu ilimizde 11 ilimizi ayağa kaldıracağız. Diğer taraftan da bizim milli güvenlik meselesi haline gelen, gerçekten ülkemizin istikbali adına, istiklali adına İstanbul'un dönüşümünü gerçekleştirmek zorundayız. Orada herkesin...
Çünkü İstanbul'da bir deprem gerçekten milli güvenlik sorunu taşıyabilecek bütün sanayinin ağırlıklı olduğu bir nokta.
Aynen öyle, aynen öyle. Evet, evet, evet.
Onun için ilk adımlarınız ne olacak? Yani çok hızlı adımlar atılması gerekiyor çünkü.
Bununla ilgili Nilgün Hanım şöyle, herkesin mutlu bir şekilde, huzurlu, güvenli bir şekilde yaşayabileceği bir İstanbul'u ki bugüne kadar yapmış olduğumuz kentsel dönüşüm çalışmalarını daha da kararlı bir şekilde sahaya yansıtacağız. Ve bu çerçevede 500 bin Anadolu yakasında, 500 bin Avrupa yakasında olmak üzere iki uydu kent kuracağız. Ve bu uydu kentlerle birlikte İstanbul'umuzda dönüşmesi gereken 1,5 milyon riskli konutu 500 binini yerinde, 500 bini de bu belirlediğimiz rezerv alanlarda olmak üzere toplamda 1,5 milyon konutun dönüşümünü gerçekleştirmiş olacağız. Burada da işte şehrin içinde Allah göstermesin bu yoğunlukla herhangi bir afette emin olun biz şehrin içine ulaşmakta güçlük çekeriz. Dolayısıyla burada yeni yeşil alanları açtığımız, yeşilin mavinin İstanbul'unu, toplanma alanlarının artırıldığı bir İstanbul'u hayal ediyoruz ve bu çerçevede de inşallah rezerv konutlarımızı üretmeye başlayacağız.
Toplanma alanlarını da arttırılması.
Burada bu rezerv konutları da vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda devletimizin destekleriyle, hibesiyle birlikte de bir dönüşüm sürecini kararlı bir şekilde yürütmek istiyoruz. Bizi bekleyenler var. 15 Mayıs sabahı bizi bekleyenler var. Sayın Cumhurbaşkanımızı bekleyenler var. Deprem bölgesi bizi bekliyor. Kalan işlerimiz var. Yarım kalan işlerimiz. O yarım kalan işlerimize devam edeceğiz. İstanbul'umuz bekliyor. 81 ilimiz bekliyor. Mazlum coğrafya bizi bekliyor. İnşallah bu anlayışla biz de tüm motivasyonumuzu işlerimize vereceğiz. Eserlerimize vereceğiz ve kaldığımız yerden de inşallah Türkiye yüzyılının yeni eserlerini yapmaya devam edeceğiz.
Aslında tabii deprem bölgesinde bir çerçeve çizildi. O çerçeve üzerinden yol yürünüyor ama İstanbul kritik bir nokta. Çünkü İstanbul'da an be an özellikle fayların kırılmasının ardından İstanbul'da an be an bir rahatsızlık var.
Evet. Evet.
En son Düzce depreminde yaşanan sıkıntının yine İstanbul'a doğru ilerlediği de söyleniyor.
Evet. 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 Evet.
Artık zamana karşı bir yarış olması gerekiyor. Onun için orada hemen mi başlamayı düşünüyorsunuz? Tabii ki seçimlerdeki tabloya dair tablo netleşirse.
Hemen başlayacağız, hemen başlayacağız. Bizim Nilgün Hanım gelecekle ilgili, seçimle ilgili bir kaygımız yok. Tek kaygımız, hep söylüyoruz. Geleceğimiz, geleceğimize emanet edeceğimiz çocuklara daha iyi, güzel bir gelecek sunabilme kaygısı.
Hı hı.
Dolayısıyla bu anlayışla çalışıyoruz.
Yani ki ilk rezerv konutlarımızın temellerini de atmaya başlayacağız.
Evet.
Hızlı bir şekilde burada attığımız temellerle birlikte vatandaşlarımızın riskli konutlarını dönüştüreceğiz. Yeşil alanlarımızı arttıracağız. İstanbul'da arttırmak zorundayız. İstanbul nefes almak zorunda. İstanbul'un tarihini korumak zorundayız. Kültürünü korumak zorundayız ve burada 16 milyonun mutlu bir şekilde yaşayacağı ve sadece İstanbul'la ilgilenen insanlarla, sadece İstanbul'u düşünen, sadece İstanbul'un geleceğini düşünen arkadaşlarımızla, milletvekili adaylarımızla birlikte bu mücadeleyi inşallah yapacağız.
Evet. Evet. Murat Kurum, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı, çok teşekkür ederiz bizlerle birlikte olduğunuz için. İstanbul için projeleriniz çok önemli. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar için çok önemli. Çünkü herkes de bu deprem korkusu 6 Şubat'tan sonra iyice sarmış durumda. Hele o binlerce artçıların sonrasında. Teşekkür ederiz Sayın Bakan, bizlerle birlikte olduğunuz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, sağ olun.
Murat Kurum bizlerle birlikteydi. Konuklarımızla birlikte buradaki tabloyu değerlendirmeye çalışacağız. Dedik ya, beyanname